Sayın YouTube ve Sayın Kick'le beraber şu an yayındayız. Wings Inkspo diye bir item var arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Duet Night Abyss'te herhalde oyunun en iyi eşyalarından biri, her karaktere takıyoruz aşağı yukarı ve ben bunu artı 10 yapmak istiyorum. Bayağı kastım bundan, 10 tane var. Bakalım Golden'u artı 10 nasıl yapacağız, ne kadar isteyecek, beraber bir şey yapalım. Öncelikle nasıl herhangi bir artifact'i veya Demon Wedge'i gold yapabilirsiniz onu göstereyim. Bir artifact'i gold yapabilmek için öncelikle onun parşömenine ihtiyacınız var, yani blueprint'ine. Onu da nereden düşürebiliyorsunuz? Mesela benim şu an yapacağım Wing X-Bow'a sahip olmak için bu 80 level'dan şey yapıyorsunuz. Diğerleri işte buralarda çeşitli çeşitli yerlerde varlar. Ben şu anda buna şey yapıyorum ve 10 tane craftladım. Yanlış bilmiyorsam bir tane sarıyı artı 10 yapabilmek için totalde 10 tane lazım. Çünkü hani bir tane yapmak için zaten bir tanesini yapıyorsunuz zaten. 6'ya atmak için bir tane, 7'ye atmak için bir tane, 7'den 8'e atmak için 2 tane falan filan diyebiliyorum. Hadi bunu bir kasalım bakalım. Yay. İlk adam gibi şeyle kıyaslayalım. Artı 5 sarısı 55'e 17. Wing Expo'nun normali kaç? Wing Expo. Bu arada bu şeyin moru yok. Sadece mavisi var. Heh, 30'a 12. Oha. Bir dakika, direkt iyi lan. Direkt düzü bile iyi. Oha. Hiç Genshin oynarken ya keşke Türkiye özel indirim olsa diye düşündünüz mü? Bu düşüncenizi artık Hesap.com.tr aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Şu anki kurla 100 dolarlık Genshin Impact paketini oyunun içerisinden alırsanız 4200 TL civarı oluyor. Ve 6480 artı 1600 kristal şeklinde toplamda 8080 kristal alıyorsunuz. Bu paketi şu an Hesap.com.tr'den aldığınızda %37 daha ucuz olarak 3050 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu indirim oranları ortalama olarak bütün paketlerde geçerli. Bir diğer güzellik de 7/24 destek alabileceğiniz canlı destek servisi. Sorularınızı cevaplayacak kişileri 7/24 bulabiliyorsunuz ve tabii ki %100 yerli bir site olduğu için sitenin tamamı ve tabii ki canlı destek de Türkçe. Sadece Genshin değil, birçok oyundan alışveriş yapabiliyorsunuz ve alışverişleriniz hesabınıza kısa süre içerisinde iletiliyor. Benim aldığım Genshin kristalinin hesabıma gelmesi birkaç saniye sürdü. Alt tab'dan gelene kadar hesabıma yüklenmişti. Siz de bu indirimden yararlanmak istiyorsanız açıklamalardaki ve sabit yorumdaki linkten giderek Hesap.com.tr'ye üye olabilir ve alışveriş gerçekleştirebilirsiniz. Hesap.com.tr üyeliğiniz yoksa yorumdaki linkten üye olabilirsiniz. Eğer ki daha önceden üyeliğiniz varsa profilinize girip destek partneri kısmına Dante Tips yazmanız ve güncellemeniz yeterli. Ardından çekilişler kısmında Dante Tips'i aratarak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi bunu amplify edeceğiz. Amplify etmek için bir tane <laughs> daha istiyor. Ben güzel yaptım yani, biraz bir tek kastığım artifact bu olabilir herhalde. Çünkü bütün karakterleri takacağımı düşündüğüm için yani bunu yaptım. Bunun şeyini göremiyor muyum ya? Bunun şeyi yok mu acaba? Dur şuradan max sanity yapsam. Direkt buradan max sanity yapınca görünür mü? Sanity. Heh, aynen. 30'la 12, 55'e 17 çok iyi. Bunun moru yok bu arada. Hani böyle morunu yapamıyorsun. Yanlış bilmiyorsam mor olanın direkt iki katı oluyor. Ama mavi olduğu için hani 60 değil de hani mesela direkt mor olsa bu 30 olan. Sarı da 60 olurdu. Şimdi direkt sarının artı 5'i 55. Bunu fullleyince bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Amplify. Oy, Bir de şey istiyor 3000. Vay anasını. 64. 73. Yalnız şundan çok istiyor lan. Oy 3000. 4500. Kaç oldu? 2 tane istiyor. Artı şu an kaç? Artı şu an 7'de. Artı 8'e atıyoruz. 6000 istiyor ve 2 tane. Üf. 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 91 oldu bu arada max sanity. %100 mü olacak? Artı 9'da 3 tane. Oy 9000 istiyor. 9000 istiyor. Ve artı 100 skill efficiency'de %32 oluyor. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu ne boka yarıyor onu da söyleyeyim. Max sanity mesela %100 olduğunda karakterin base sanity'sini direkt 2 ile çarpıyor. Yani 360 mı oluyor? Aynen. Hani %100 olsa 360 olacaktı. Bir de skill efficiency. Skill efficiency de karakterin istediği, mesela şöyle bakalım. Şu an karakterin E skillini atmak için 12 istiyor. Şunu taktık. E skillini atmak için 9 istiyor. Ultiye bakalım. Takılıyken şu anda 86 istiyor. Çıkarınca 120 istiyor. Annen ölsün. Ay oha. Yuh. Çok OP. Aşırı OP. Çünkü hem sanity'mizi 2'ye katladı hem de neredeyse hani 3'te 1 düşürdü değil mi? Aynen. %30 düşürdüğünü düşünecek olursak 3'te 1 düşürdü. Oğlum çok OP. Bu arada bunu bütün karakterlere koyabilirsiniz bak. Yemin bütün karakterlere. Buna koyarsın, buna koyarsın, buna koyarsın, buna koyarsın, buna koyarsın, bunlara koyarsın. Buna koyabiliyor musun? Buna koyarsın evet. Bunda da çünkü charge'larken sanity harcıyor. Buna koyarsın, buna koyarsın, buna koyarsın. Bunda oluyor, bunda oluyor. Ki zaten bu karakter bilmeyenler için full max sanity'den şey yapıyor. Bu karakterin zaten en önemli Demon Wedge'i direkt bu. Çünkü karakter ne kadar max sanity'si varsa o kadar çok vuruyor Fantazio. Oyunun en OP şeyi bu olduğu için ben direkt ilk bunu yapayım dedim. Çünkü bunu bütün karakterlerde yapacağım. Aslında yapmak istediğim bir diğeri neydi? Hemen göstereyim. Şunu yapmak istiyordum artı 10. Çünkü bunun direkt şey oluyor arkadaşlar. Direkt yanlış bilmiyorsam %60 skill damage veriyor. Bir de üzerine şurayı arttırıyor. Yani totalde 120 atak değil de 240 atak mı ne veriyor? Bir de üzerine 60 skill damage veriyor diye biliyorum. Çok OP. Aşırı inanılmaz OP. Hani bunu kasıp işte Hellfire'la biraz hasar vurabilir miyim diye düşündüm. Ama YouTube'da bunu yapan yabancılar var ve Hellfire gene vurmuyor. <laughs> Hellfire gene vurmuyor. Ama dediğim gibi bütün karakterlerde bunda da işimize yarayacak. Bunda da işimize yarayacak. O yüzden bu Demon Wedge çok işimize inanılmaz yaramış oldu. Şimdi şöyle bir bakın. Bak bir dakika. 180 ulti attım. Bak ulti attım. Direkt ulti bitti. Öldü yani manamız bitti. Sağ alta bakın. Direkt mana falan ne varsa bitti. Şöyle bitirelim ultimizi. Şunları bir spamlayalım. Bizim sanitimiz de olsun. Sanitimiz de olsun. Şimdi bir de onu takınca göstereceğim aradaki farkı. Bir tane ulti atıyorduk. Şey bitiyordu. Sanity bitiyordu. Dol bakalım sanity. Teleportlanınca sanity dolar mı? Bence dolması lazım. Ben olsam dolar derdim yani. Bakayım. Eve ışınlandım. Doldu tamam. Şunu takalım. O baksana. İkinci ulti. Üçüncü ulti. Dördüncü ulti. Oha. Yani teknik olarak bu hani manayı yani sanity'yi ikiye katlıyor ama skill efficiency de yani Skill'in kullandığı sanity miktarını da azalttığı için oyunun en OP şeyi bu arada. İnanılmaz OP. OP üzeri kare. Ha bu arada oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar, çok güzel. Bilmeyenler olabilir. Mesela ben bunu artı 9'a kastım ya. Gidip bunda da direkt takabiliyorum. Gidip direkt mesela bunda da takabiliyorum. Herhangi bir şekilde yani aynı artifact'i farklı karakterler için birden çok kasmana gerek yok. Gidip direkt mesela işte buna bunu çıkarttığımı düşünelim, yer olduğunu. Hop takabiliyorum direkt. İnanılmaz güzel. Yani şu bir tane kasıyorsun, bütün karakterlere takıyorsun. Yani mesela şu elektriği kassan belki karakterin daha çok hasar vurabilir. Belki yani hangi karakter oynuyorsan kendi artifact'ini kasmak daha fazla vurdurabilir ama direkt bu karaktere direkt takıldığı için mükemmel. Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum. Burada ne var? Skill range'miş. Defol, seni istemiyorum. Şahane. Tam mutluyum şu an. Oh be, uğraştığımıza değdi. Bir yandan da şu yayı kasıyorum arkadaşlar. Nerede? Bir yandan da şu yayı kasıyorum. Bununla ilgili de ayrı video gelecek. Çünkü benim Lady Nifle'ım C6. Lady Nifle'ı yani Intron 6 Lady Nifle'ı full artı full. Her şeyini fulllemeye oynuyorum. Bakalım fullleyip buraları falan da açıp şey yapacağız ama şu limitli olduğu için biraz sıkıntı. Fullleye fullleye Lady Nifle'ı şu an fullliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Sayın YouTube, size teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'deki ilk videomuzdu. Ama çok fazla Türkiye'de olduğumu söylemeye devam etmeden hayatıma normal şekilde devam edeceğim. Yayınlarımızı da izlemek istiyorsanız Kick'e gelirseniz sevinirim. Türkiye saatiyle her akşam 6'da veya her akşam 8'de yayınlarımız var. Gelirseniz sevinirim. Güzel olur. Çok iyi olur. Saat kaçta açacağım bilmiyorsanız da Kick'i takip edin. Oradan bildirim açın falan filan şey olsun. Teşekkürler YouTube. Biz şimdi Kick'le beraber yayına devam ediyoruz. Bu video Kick yayınından bir kesitti. Şu an kapatacağız. Acaba neler neler yapacağız? Acaba neler neler yapacağız falan filan. Abone olun.